Kaymet Metal.
Halka arz oluyor. Türkiye'nin öncü metali işleme şirketlerinden olan Kaymet Metal halka arzı için S P K'ye başvuruda bulundu.
Kaymet Metal'in K'ye
S P K teslim ettiği taslak izahnameye göre dağıtım yöntemi tamamı eşit şekilde olacak.
Kaymet Metal.
Kaç lot pay dağıtacak? Taslak izahnamede yer alan bilgiye göre dokuz milyon lot sermaye artırımı, yedi yüz elli bin lot Mehmet Sönmez, yedi yüz elli bin lot Ali Metin Sönmez'e ait bir milyon beş yüz bin lot ortak satışı şeklinde toplamda on milyon beş yüz bin lot pay dağıtılacak. Halka arz sonrası halka açıklık oranı ise yüzde otuz bir virgül seksen iki olacak.
Kaymet işlem kodu ve halka arz.
Tarihi. İşlem kodu hashtag kaym olarak belirlenen Kaymet Metal'in halka arz tarihi ise kesin belli olmamakla birlikte iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında yapılması planlanmaktadır. Fiyat istikrarı planlanıyor mu? Taahhütler neler? Konsorsiyum lideri Alnıs Yatırım Menkul Değerler A aracılığı otuz gün süreyle fiyat istikrarı planlanmaktadır.
Ş. ile yapılmak üzere.
Ayrıca taslak izahnameye göre bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı, bir yıl boyunca pay satılamayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir. Halka arz gelirinin kullanım alanları. Taslak izahnamede halka arz geliri kullanım alanlarının onaylı izahnamede açıklanacağı ifade edilmiş. Şirket hakkında.
bin dokuz yüz
yetmiş yılında Kayseri Eski Sanayi Bölgesi'ndeki yüz metrekarelik bir alanda saç kesim hizmeti ile faaliyetlerine başlayan Kaymet A.
Ş.
Günümüzde on beş bin metrekaresi kapalı, otuz bin metrekaresi açık olmak üzere toplam kırk beş bin metrekarelik bir alanda, yedi yüzü aşkın ürün çeşidi ve metal işleme konusunda teknolojinin yeniliklerini takip eden geniş makine parkuru ile faaliyetlerine ve yatırımlarına devam etmektedir.
Kaymet A. Ş.
Makine parkurunda bulunan lazer kesim tezgahları sayesinde, yirmi milimetreye kadar saç, on iki milimetreye kadar paslanmaz levha, sekiz milimetreye kadar alüminyum levha işleyebilmekte ve markalama çalışması yapabilmektedir. Ayrıca firmamız yapmış olduğu boru profil kesim tesisi yatırımı sayesinde aylık bin ton kapasiteye ulaşabilen boru profil hassas kesim ve özel ebatlama hizmeti sunmaktadır. Yüksek hızda hassas kesim yapan makine parkurumuz. Havacılık, otomotiv, medikal, savunma sanayi, makine, dekorasyon, büro mobilyaları, mağaza ve depo raf sektörü gibi birçok sektöre hizmet sağlamaktadır.
Kaymet A. Ş.
Lazer tezgahlarının yanı sıra her biri C N C teknolojisine sahip elli milimetreye kadar kesim yapabilen plazma tezgahları, abkant pres makinaları, makasları, hadde kesim makinaları, boru profil ebatlama makinaları ve dört yüz tonluk presiyle metal işleme konusunda her türlü müşteri talebine cevap verebilecek bir altyapıya sahiptir. Makine parkını sanayi boru ve profilleri, yapı boru ve profilleri, kutu profiller, hadde ürünleri ve saç çeşitlerinden oluşan yedi yüzü aşkın stok yelpazesiyle destekleyen firmamız, alanında lider tedarikçiler ve üreticilerle çalışmakta olup bünyesindeki araç filosuyla birlikte iş ortaklarının ihtiyaçlarına en doğru ve hızlı bir şekilde cevap vermeye gayret göstermektedir.
Kaymet A. Ş.
Demir çelik sektöründeki yatırımlarının yanı sıra iki bin yedi yılından itibaren Kayseri bölgesinde üretilen katma değerli ürünlerin dış pazarlara tanıtılmasını hedefleyerek Kaymet Export markasıyla dış ticaret konusunda faaliyet göstermeye başlamıştır. İhracat konusunda edindiği tecrübeleri, bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren bulunduğu imalat sektöründeki tecrübeleriyle tamamlayan firmamız, iki bin on yılından itibaren de pişirici gazlı ocak grubundaki ürünlerini Ring markası ile üretip ihraç etmektedir. Kısa sürede önemli bir dış ticaret hacmine ulaşan Ring, devam ettirmekte olduğu Ar-Ge faaliyetleri ve her geçen gün yelpazesine eklediği yeni ürünlerle dış pazarda yoluna emin adımlarla devam etmektedir.